Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum Emir, merhaba.
İzleyicilerimize de hoş geldiniz diyelim. Ee, ben Burak Bora Anadolu Lisesi'nde e, son sınıf öğrencisi Emir Kaya.
Herkese hoş geldin.
Hocamız, rehberlik hocamız Ceren Hoca. Ee, hocam nasılsınız? İyi misiniz?
Çok teşekkür ederim Emir'cim. Sesini biraz ayarlayayım. Az geldi çünkü, affedersin. Çok özür diliyorum. Tamamdır. Evet, tamamdır.
Tamamdır.
İyiyim Emir, sen nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Ben de iyiyim hocam. Ne yapalım işte son sınıf öğrencisiyiz. Üniversiteye hazırlanıyoruz. Ders çalışıyoruz. Öyle geçiyor zamanımız.
Evet, senin için de iyi oldu. Bir değişiklik oldu.
Evet.
Benim için de çok iyi oldu seninle birlikte olmak. Ee, öncelikle herkese merhaba diyorum. Ee, Burak Bora Anadolu Lisesi'nden Ceren ben, rehber öğretmenim. Emir'in tanıttığı gibi. Ee, bugün size okulumuzla ilgili biraz bilgilendirme yapacağız. Ben ve e, diğer rehber öğretmen arkadaşım Kahraman Avşar. Ee, okulumuzu tanıtmak e, heyecanlı bir şey. Ben de biraz heyecanlıyım tabii. E, çünkü biliyorum ki okulu tam anlamıyla tanıtabilmek, e, ona olan sevgimizi, öğrencilerimizin güzelliğini e, yansıtabilmek biraz zor. E, eminim biraz eksik kalan yerler olacaktır. Onları da her zaman için tamamlamaya hazırız. E, benden sonra Kahraman Hoca da zaten benim eksik bıraktığım yerleri tamamlayacaktır. E, okulumuz bin dokuz yüz seksen...
Hocam
Buyur Emre'ciğim.
e, hemen bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Yorum kısmını kapattık ama izleyicilerimiz e, sormak istedikleri soruları soru sor kısmından sorabilirler. Ben buradan kontrol edeceğim onları. E, güzel soruları size ileteceğim. E, ikimiz birlikte cevaplayacağız.
Tamam. Teşekkür ederim. E, okulumuz bin dokuz yüz seksen dokuz yılında kurulmuş bir okul. E, kurulduğu gibi e, Anadolu Lisesi olarak zaten kuruluyor. Fakat e, bizim okulumuz birçok okuldan çok daha farklı. Büyük bir sevgiyi, büyük bir özlemi e, ifade eden bir okul. E, Ülkü Bora ve Gürbüz Bora maalesef e, elin bir kazada kaybettikleri oğulları Burak Bora'nın anısını yaşatmak amacıyla e, bu okulu kurmaya karar veriyorlar. Aslında bu okulda e, oğullarına olan sevgisini de, e, sevgilerini de yaşatmış oluyorlar. O yüzden Burak Bora ismi bizim için e, herhangi bir isimden çok çok daha önemli. E, bundan dolayı da e, bu sevgiyi sanırım, bu özlemi e, gelen bütün öğrencilerimiz de e, taşıyorlar diye düşünüyorum öğrenim hayatları boyunca ve sonrasında. Çünkü Burak Bora Anadolu Lisesi öğrencileri okul hayatlarının sonrasında da Burak Bora Anadolu Lisesi'ne olan sevgilerini, e, özlemlerini her zaman dile getiriyorlar. Ne bizleri, ne okuyan arkadaşlarını yalnız bırakmıyorlar. E, okulumuz seksen dokuz yılında kurulmuş bir okul demiştim. E, okulumuzda iki farklı e, şekilde, e, yanlış ifade etmeyeyim, e, İngilizce ve Fransızca bölümlerimiz var bizim. Yani bunlar aslında siz tercih yaparken Farklı olarak tercih yapacaksınız. Çünkü ikisinin de puanı farklı, kontenjanı farklı e, ve gördüğü yabancı dil dersi farklı. Şimdi İngilizce sınıfında e, bu sene de hazırlık geldi. Harika bir şey bu. Çünkü hazırlıklı bir okul olmak gerçekten çok daha keyifli. Öğrenciler için de çok keyifli. Özellikle Fransızca öğrenciler için. Çünkü ilk sene e, Fransızcayı hazırlıklı olarak okumak ve öğrenmek gerçekten çok daha e, kolay ve çok daha verimli diye düşünüyorum ben. Eminim birçok öğrencimiz de böyle düşünüyordur. E, hazırlıklı bir okuluz şu an. E, bir artı dört yıl bir sene hazırlık, dört yılda işte normal öğrenim süresi. E, İngilizce ve Fransızca demiştim. Farkı ne? Bunların farkı dediğim gibi puanları farklı ikisinde. Kontenjanları da farklı. E, Fransızca her sene tek sınıf alıyoruz. otuz dört kişi. E, İngilizce ise e, bu senede dört sınıf aldık. Bundan sonraki senelerde de dört sınıf olarak devam edecektir. E, farkları nedir? Aslında tek farkı ders anlamında yabancı dil dersleri. Yani Fransızca bölümünde okuyan öğrenciler haftada hazırlık sınıfı için konuşuyorum, yirmi saat Fransızca, ikinci yabancı dil olarak ise e, İngilizce görürler. E, İngilizce'de okuyan öğrenciler ise haftada yirmi saat İngilizce, ikinci yabancı dil olarak ise Almanca öğrenir. Yani bizim okulumuzdan mezun olan öğrenciler iki dilde de yetkin olurlar. Fransızca bölümü için Fransızca ve İngilizce, İngilizce bölümü için de İngilizce ve Almanca dersleri. Bu sene hazırlık sınıfı ilk kez, e, seneler sonra ilk kez, çünkü Burak Bora ilk açıldığında zaten hazırlık sınıfı da varmış. E, seneler sonra ilk kez hazırlık sınıfımız oldu ve hazırlık sınıfında şu an e, ek olarak yabancı dil derslerinde e, alıyor öğrencilerimiz. Pandemi koşulları aslında e, hepimizin canını bir şekilde sıksa da gerçekten e, öğretmenlerimiz canla başla didiniyorlar. E, tüm öğretmenlerimiz gerçekten ama gerçekten çok çalışıyorlar. E, biz mesela pandemi ilk başladığı zaman da derslere, online derslere ilk başlayan okullardan biriydik. Geçen sene Mart ayında başlayan bu yeni süreçte. Bu sene de otuz bir Ağustos itibariyle online derslere başlamış olduk. Yani yabancı dil dersleri de bu şekilde, e, tüm derslerde bu şekilde. Ve dediğim gibi e, öğretmenlerimiz bu konuda gerçekten e, çok özveriyle, gerçekten e, çok keyifle de çalışıyorlar. Çünkü aynı şekilde verdiklerini öğrencilerimizden de almak e, hoş bir şey. Eh, devam edeyim ben birazcık daha. Şimdi biz Burak Bora'daki öğrencilerimiz gerçekten çok güzel öğrenciler.
Böyle canlı tanıtım yaptığımız bir dönemde ben yine okul tanıtırken gelen bir ortaokul öğrencisi şey demişti. Hocam öğrencilerinizden bahsederken gözleriniz parlıyor diye. Gerçekten bir insanın gözünü parlatacak kadar değerli öğrencilerimiz var. Ee, hepsi aynı şekilde değerli. Şimdi bu öğrencilerimiz zaten o kadar e, güzel ve donanımlı geliyorlar ki. E, mesela ilk sene yaptığımız e, öğrenci tanıma anketinde okuduğunuz kitapları sorduğumuzda harika kitaplar okuyarak geldiklerini fark ediyorsunuz. Ee, hangi seneydi? Yine bir ankette bayağı bir, o yaklaşık on yıl önceydi. Birazcık bakımsızdı o zamanlar arka bahçemiz. Ben o halini de çok severdim ayrıca. Sen bir öğrenci şey yazmıştı. Post apokaliptik arka bahçeyi seviyorum diye. Yani bunu ortaokulu yeni bir e, bitirmiş bir öğrenci yazabiliyordu. Ee, ne dedim? Öğrencilerimiz gerçekten çok güzel. Geldiklerinde de çok güzel. Ama okulumuzda da gerçekten e, birçok donanım kazanıyorlar. Şimdi baktığımızda yirmi birinci yüzyıl becerileri diyoruz. Bu yirmi birinci yüzyıl becerileri neler? İşte güçlü iletişim, e, esneklik, zihinsel esneklik, e, işbirliği yapabilme, yaratıcılık, yenilik, e, iletişim becerileri, medya okuryazarlığı, e, başka neler olabilir, problem çözebilme gibi bir sürü işte söylenilen, söylenilen, bizim de söylediğimiz yirmi birinci yüzyıl e, becerileri var. Okulumuzda gerçekten bunları kazanıyor. Sadece bunları derslerle değil elbette. Fazlasıyla gerçekten çok çok fazla okulumuzda e, şey projeler var. E, projelerin haricinde kulüp çalışmaları var. Bunlardan bahsedecek olduğumuzda mesela işte harika bir TÜBİTAK fuarı yapıldı. Ben gezdiğimde hayran oldum. Yani öğrencilerimize bir kere daha hayran oldum. Anlattıklarının bazılarını anlayamadım. <laughs> Benim için zor konulardı çünkü. Yani yaratıcılık dediğimizde, işte yenilikleri görebilmek, onların peşinden koşabilmek dediğimizde. Ya bunların hepsini burada görebiliyorlar. Ya da mesela öğrencilerimiz M U N etkinliği düzenliyor. M U N etkinliğinde bir kere farklı kültürleri görüyorlar. Yabancı dilleri gelişiyor. Ee, organizasyon becerilerine sahip oluyorlar. Ee, bu konularda e, işbirliği yapabilme becerileri gibi. Sonra e, yine okulun e, değerli güzel projelerinden inovasyon e, kampı vardı. Çok keyifliydi. E, öğrenciler için çok keyifliydi. Ben katılmadım tabii. E, burada da yine yirmi birinci yüzyılda öğrencilerden istenilen yetenekleri geliştirme imkanı buldular. Ben şu an saymakla gerçekten Herhalde bitiremeyeceğim derecede okulumuzda e, etkinlik ve proje yapılıyor. E, ve öğrencilerin sesi gerçekten okulumuzda çok iyi duyuluyor. Yani yapmak istedikleri bir şey olduğunda okul idaresi her zaman öğrencilerin önünü açan e, bir tavırda. Mesela önümüz geç, geçtiğimiz seneydi sanırım. E, okul idaremiz de değişmişti bu arada. Geçtiğimiz sene satranç kulübü yoktu okulda. Senenin başında öğrenciler işte okul müdüründen satranç kulübü istediler. Ve satranç kulübü kurulmakla kalmadı hemen. Okulun tüm katlarına satranç masaları, işte farklı oyunların masaları hepsi koyuldu. Yani öğrenci istekli olduğu zaman gerçekten tüm öğretmenler ve e, okul idaresi onların önünü keyifle, zevkle, istekle açıyor. Kaynak yaratıyor. E, baktığınızda bu son e, bir buçuk iki yıldır okulumuzda muhteşem değişimler var. Sen de biliyorsun bunları Emre.
Evet hocam.
Bu sene hepimiz okulumuzda olsaydık da bunları canlı yaşasaydık, değil mi?
Hocam ben diyorum ki keşke hani bu sene mezun olmasaydım. Ki yeni mezun değil de en azından e, yeni girmiş dokuzuncu sınıf ya da hazırlık olsaydım diyorum. Çünkü daha hiç yaşayamadan yeni haline gidiyoruz.
Değil mi? Yani biz okula gittikçe her gün yeni bir şey var okulda. Mesela atölyeler. Okulun bahçesinde gerçekten muhteşem atölyeler var. Ee, öğrencilerin kullanımı için açılan. Ee, onlar daha bu sene yeni, daha olmadı. <laughs> Maalesef öğrencilerimizi alamadık. Ee, yine aynı şekilde birçok amaçlı salon oldu. Buradan e, sevgili Ülkü Bora'ya da çok çok teşekkür etmemiz gerekiyor. Ee, sevgili Ülkü Bora, yani Burak Bora'nın annesi hiçbir zaman elini, emeğini okulumuzun üstünden çekmiyor. Maddi ve manevi olarak okulumuzun, öğrencilerimizin her zaman yanında. Ee, buradan da çok teşekkür etmek isteriz ona. Harika bir çok amaçlı salonumuz oldu. Ee, okulun tüm e, laboratuvarlar mesela. Laboratuvarlar tamamen yenilendi. Yani biz okul olarak, donanım olarak, bahçe olarak hiçbir şekilde eksikliğe sahip değiliz. Buraya gelmişken hemen o konuya da gireyim. Çünkü bazen ne anlatacağımı da şaşırıyorum. Daldan dala atlamalar oluyor ama Kahraman Hoca şu an dinliyor, toparlayacaktır benim. Ee, okulumuz fiziksel olarak, donanım olarak, bina olarak hiçbir eksiğe sahip değil. Ee, güzel bir binamız var. Bunun haricinde yemekhanemiz, güzel bir kapalı spor salonumuz, büyük iki yüz elli kişilik bir konferans salonumuz. Bu arada bunlar da yenilendi. Yani gelen öğrenciler e, hepsini neredeyse sıfır olarak kullanacaklar ve gerçekten çok zevkli ve çok e, işlevsel oldu tüm bunlar. E, laboratuvarlarımız, atölyelerimiz, e, kütüphanemiz. Kütüphanemiz çok büyük değil ama harika kitaplara ev sahipliği yapıyor gerçekten. Biz bile oradan ödünç kitap alıyoruz. Gerçekten çok zengin bir kütüphane.
E, donanım olarak e, dediğim gibi hiçbir eksiğe sahip değiliz ve olanların hepsi de yenilendi. Bahçemiz çok güzel, ön bahçemiz ayrı güzel, arka bahçemiz ayrı güzel. Aslında biz biraz böyle bir butik okul gibi. E, çok fazla değil öğrenci sayımız. Bunun da bize verdiği bir sürü artı var. Yani çok daha fazla bir arkadaşlık, kardeşlik havasında yaşanıyor. Öyle değil mi Emir? Herkes birbirini tanıyor.
Evet hocam.
E, bu da hı?
Ya kalabalıktansa daha samimi bir sıcak ortam var hocam Burak Bora'da.
Kesinlikle. Bu ortamın da bir sürü artısı var. Ee, hem okulun içinde birbirlerini tanıyorlar, hem de bu birbirlerini tanıyan öğrenciler. İleriki yaşamlarında da aslında birbirlerinden kopmuyorlar. Okul için, arkadaşları için, okulumuzdan mezunlar için bir şeyler yapmaya devam ediyorlar. Burada mesela direkt Mezunlar Derneği'ni söyleyebiliriz. Buradan da buraya geliyormuşuz demek ki. <laughs> Mezunlar Derneğimiz gerçekten çok güzel çalışıyor. Demiştim ya, bizim okulumuzda bir kardeşlik, arkadaşlık havası var. O kadar çok şeyde Mezunlar Derneği e, okul için e, faydalı oluyor ki. Mesela en son atölyelerin yapımında da maddi manevi bir sürü katkıları oldu Mezunlar Derneği'nin. E, her zaman okuyan öğrenciler için e, arkalarında bir güç olarak duruyor. Yani bizim kariyer günlerimizi uzun süredir Mezunlar Derneği düzenliyor. Yani her şeyle ilgileniyor. E, Mezunlar Derneği'nin düzenlediği kariyer günlerinin çok daha büyük artıları var. Çünkü oradaki üniversite standlarında, bu arada Mezunlar Derneği bizim okul bahçemizde oluyor. E, Mezunlar Derneği diyorum, çok özür diliyorum. Kariyer günleri okul bahçemizde oluyor. Oradaki üniversitelerin standlarında bu okulda okuyan Burak Bora'da öğrenciler oluyor. Yani aslında öğrencilerimiz e, mezun olmuş abilerine, ablalarına o okulla, bölümlerle ilgili sorular soruyor. Yani biz aslında birinci elden alıyoruz bütün bu bilgileri. E, onun haricinde yine Mezunlar Derneği'nin Türkiye'nin yedi bölgesinde gerçekleştirdiği Burak Bora Atölyesi, Burak Bora Kütüphanesi yedi bölgesindeki yedi okulda gerçekleştirdiği bir e, kampanyası var. Yani yedi bölgede Burak Bora adı duyuldu. Orada e, maddi olarak e, iyi olmayan okulların kiminde bilgisayar atölyesini yeniledi, kiminde kütüphanesini yenilediler öğrencilerimiz, Mezunlar Derneği'ndeki öğrencilerimiz. E, kiminde de çok amaçlı salonlarını düzenlediler. E, sonra Mezunlar Derneği bol bol iş ilanı da veriyor. Yani e, çünkü e, çalışan mezunlarla e, gerçekten çok güçlü bir bağ kurdu. Yani e, Burak Boralı olup da çalışan mezunlar e, şu an Burak Bora için, Burak Bora öğrenciler için maddi manevi oluyor. Yine Burak Bora'da e, yayınlanan, Burak Bora Mezunlar Derneği tarafından yayınlanan. Yani Burak Bora'nın öğrencilerinin o kardeşliği, güzelliği, arkadaşlığı aslında e, okul bittikten sonra da bitmiyor ve her zaman e, mezunlarımız da okuyan öğrencilerimizin yanında. Gerçekten harika mezunlarımız var. Yani okurken ayrılar, telefon çalınca kapanıyor. Kimin aradığını da bilemiyorum.
Evet, evet.
Ee, bakalım ben neler anlatabilirim diye düşünüyorum.
Hocam,
Ee, Emre'cim başka nelerden bahsedebilirim?
hocam yoğun olarak sorulan bir soru var. Ee, bu hazırlıkla ilgili çok yoğun bir soru geliyor. Çok merak ediyor izleyicilerimiz. Ee, şöyle bir soru geldi. Fransız, yani derslerimiz e, İngilizce ve Fransızca olmak üzere bölüm bölüm. E, İngilizce hazırlık İngilizce mi işleniyor dersler? Fransızca hazırlık Fransızca mı işleniyor dersler?
Yabancı dil dersleri sadece o dilde işleniyor. Edebiyat dersi, Türkçe, matematik dersi, Türkçe şeklinde işleniyor.
Evet. E, hocam zaten bahsettiniz okuldaki etkinliklerimizden, e, mezun olunca ne gibi e, avantajlarımız olduğundan bahsettiniz. Ayrıca Fransızca hazırlık ve İngilizce hazırlık olarak da e, bir avantaja sahip okulumuz. Fransızca hazırlık biraz daha avantajlı konumda be- benim şahsi fikrimce. Çünkü e, devlet okulu olarak, ücretsiz olarak Fransızca hazırlık eğitimi veren e, benim bildiğim iki üç okul var.
Hı hı.
E, daha fazla yok. E, bunların içinde biz de dahiliz. E, bu şekilde yani haz- e, avantajlı bir durumdayız.
Kesinlikle.
Bunun yanında İngilizcenin de zaten e, apayrı bir konumu var.
Yani yabancı dil konusunda gerçekten öğrencilerimiz çok iyi. Hazırlık, e, İngilizce e, yabancı dil öğrenim e, öğretimi çünkü okulumuzda gerçekten iyi. Hazırlık sınıfı olmadan önce de böyleydi. E, tabii bu pandemi öncesi e, zamanlarda diyelim, eski güzel günlerde mi diyeyim bilmiyorum artık. E, İngilizce münazara yarışmaları olurdu İstanbul'da. Bu kadar çok işte özel okulda varken biz e, iki yıl üst üste katıldığımızda ilk sene birinci, ikinci sene ikinci olduk. Yani yabancı dil yetkinliği gerçekten çok çok iyi öğrenciler. Yabancı dili çok iyi öğreniyorlar ve e, eğer istiyorlarsa hazırlık sınıfını çok rahat geçiyorlar üniversitede. E, buradan da hani yabancı dil öğretmenlerimize de çok çok teşekkür etmemiz gerekiyor. Tüm öğretmenlerimize, hele bu dönemde gerçekten çok çok yoruluyorlar. E, harika işler çıkartıyorlar. E, tekrar ben de buradan arkadaşlarıma e, teşekkür ediyorum. Okul idaresine de yoğun çalışmaları için. E, ne demiştik? E, Galatasaray Üniversitesi'nde bizim bir hakkımız var. Onu Kahraman bahseder diye düşünüyorum, Kahraman Hoca.
Hı hı.
E, Çok farklı mezunlarımız var. Gerçekten çok farklı ilgi alanlarına sahip mezunlarımız var. Okulumuzda bazen öğrenme karşılıklı oluyor. Bazen de demeyeyim aslında. Birçok şeyi biz öğrencilerimizden öğreniyoruz. Ee, farklı kitaplar, farklı restoranlar, farklı yemekler, farklı kültürler. İlgi alanları oldukça geniş. Ee, benim için en önemli konu aslında onu atlamadan söyleyeyim. Ee, onuncu yılımı çalışıyorum ben bu okulda. Ee, ve hiç kavga, dövüş, zorbalık, bu tip e, bir sorun yaşamıyoruz. Yani gerçekten öğrencilerimize çok müteşekkirim o konuda da. Çok güvenli bir okul burası. Yani arkadaşlığın, dostluğun çok yoğun olduğu, ha, sorun yaşanmadığı değil. Her zaman insanların olduğu yerde sorun vardır. Fakat bizim öğrencilerimiz yaşadıkları sorunları çok güzel bir şekilde konuşarak çözebiliyorlar. Yani bunu şiddete başvurmadan, baskıya başvurmadan, zorbalığa başvurmadan çözebiliyorlar. O anlamda ben bizi dinleyen tüm öğrencilere, velilere içim çok rahat olarak bunu diyebilirim. Burak Bora çok güvenli bir okul. Yani çocuklarını çok rahatlıkla bizlere emanet edebilirler. Yani bunu söylemem gerekiyordu çünkü benim için Burak Bora'nın en güzel özelliklerinden bir tanesi bu. Bir sürü yetişkinde göremediğimiz sorun çözme becerisine sahip öğrencilerimiz. Bu harika bir şey. Her zaman istediğimiz şey aslında.
Hocam e, bir soru daha var. Aslında e, puan olarak soruyorlar. Okulumuzun puanını soruyorlar ama puan olarak değil de yüzdelik dilim olarak e, değerlendirmek daha mantıklı bence.
Şimdi puanlar biliyorsunuz. Kesinlikle, kesinlikle haklısın Emre'cim. Şimdi e, bu sene e, bir nokta on bir ile İngilizce bölümü aldı diye biliyorum ben. E, bir nokta otuz yedi idi bir önceki sene. Tabii hazırlık sınıfı.
Bunlar taban verileri.
Tabii ki ha, hazırlık sınıfının açılmasıyla bizim de puanlarımız, e, yüzdelik dilimimiz yükseldi. bir nokta on bir e, İngilizce bölümü, bir nokta otuz yedi de Fransızca bölümü olmalı. O da bir yetmişlerdeydi bir önceki sene. Tabii dediğim gibi hazırlık olunca da e, bir nokta otuz yediye düştü. Kahraman Hoca da bunları söyleyecektir zaten ama hani dediğim gibi ben bu şekilde biliyorum.
Anladım hocam. Hocam e, çok fazla yoğun soru geliyor ama hepsini cevaplandırmamız maalesef mümkün değil. E, isterseniz burada sonlandıralım. Kahraman Hoca ile birlikte yayınımıza devam edelim.
Tabii. Tamam.
Tamam.
Çok teşekkür ederim Emir.
Tamam.
Çok sağ ol, kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim hocam. Görüşürüz hocam.
Görüşmek üzere.